Selamlar sevgili YouTube. Bugün birlikte Death Park 2. Wow, Death Park 2 çıkmış arkadaşlar. Death Park 2 oynayacağız. Biraz korkacağız galiba. Hadi bakalım. Bu bölümde bir önceki oyununda biliyorsunuz Luna Park'a falan giriyorduk. Luna Park'tan içine labirentli bir yere giriyorduk. Oradan çıkıyorduk falan falan filan. Interminal oradan derken ikincisi çıkmış arkadaşlar. Bakalım ikincisi nasılmış. Oynayalım. Kalite ultra kalite olsun arkadaşlar. Bulmaca kolay olsun ya. Orta yani. Kolay olsun. Kolay oynayalım. İlk defa oynayacağımız için sonra bir şeyde aşırı zor oynarız. Canavarlar zayıf ve yavaş. Palyaço yavaş. ADS izlemek için ekstra cephane. Her oyunda yeni bulmacalar, ipuçları bulmacalar basit. Normal oynasak nasıl? Canavar daha güçlü, palyaço daha hızlı. Daha fazla canavar. <laughs> Bir sürü canavar. Normal mi oynasak acaba? Kolay oynayalım. Sonra bir sonraki bölümde şey oynarız. Yani ne o? Prolog, ev, kent, hastane. Oha, bayağı varmış levelli. Hadi bakalım prologdan başlayalım. Bakalım bizi ne bekliyor. İnşallah bu kadar saçım başım iyice dağılmış ya. Heh, şöyle. Nasıl? Evet. Heh. Aha. Yine bir evde başlıyoruz. Kız kardeşin odasını kontrol et. Okey. Ama ilk önce odaya bir bakayım mı? Bir şey var mı odada? Aç. Yok. Geç abi, geç geç. Burası mı? Kapı görünüşe göre içeriden kilitli. Ebeveynlerin odasını keşfedin. Okey. Burası mı? Merhaba. Burada bir şey yazı var. Charlie Lile göz kulak kol hastaneye çağrıldım. Endişelenmeye gel. Her şey iyi olacak. Öpücükler anne. Okey. Dolap. Bir şey yok. Burada bir kilit var. Kasa var daha doğrusu. Onu bulacağız. Şifresini galiba. Buralar açılmıyor. Bu ne? Mevcut ilerlemeyi kaydetmek ister misiniz? Kaydet. Ha, buraya kadar kaydediyor. Okey. Ondan sonra save oluyor. Güzelmiş ya, oyunu bayağı kaliteli arttırmışlar. Ha, şifre bu bence. 12 11 89 yazalım. 12 11 89. Giriş. Yes. Mağazamızda silah, cephane ve diğer faydalı şeyleri satın alabilirsiniz. Okey. Geç abi. Tamam geç. Aha. Oğlum silah çıktı lan.
Aha, balon girdi içeri. Oranı daha şimdi sonra versek. Aha, silah. Oo, ateş mi edeceğim bunu? Bu ne? Annen asla geri dönmeyecek. Ha ha ha. Kırmızı balonların yardımıyla gerçek dünya ile hayal dünyası arasında geçiş yapabilirsiniz. Yanınızda bir dünyanın diğerine silah götüremezsiniz. Okey. İlginç. Bir kapı açıldı. Bura ne böyle? Girdim buraya. Aha! Palyaço çıktı. Merhaba Charlie, dünyalar arasında nasıl seyahat edebileceğini öğrenmiş gibisin. <laughs> Zaten sana yardımcı olmayacak. Kız kardeşim bir daha asla uyanmayacak. Onun aklını çaldım. Oy, ortama bak. Ha ha ha. Bu vücudu ilaçsız uzun sürmeyecek. Ve sonra seni öldüreceğim diyor. Oy. En uzun beni durdurmaya çalışma bile. Yakında görüşürüz. Olaya bak abi. Evden çıkıp Lily için yardım istemelisin. Ama içeriği bir kontrol etseydim. Sen kardeşimi nasıl öldürdün ve ben de... Oy oğlum, bu nasıl bir şey lan? Bu nasıl bir tövbe estağfurullah. Şurayı açayım mı? Bir şey yok. Bu ne? Geçenlerde annem ve Charlie ile korkunç parkına gittim. Korkunç bir palyaço gördük. Korkunçtu. O zamandan beri her gece onu hayal ediyorum. Charlie onun hayalini... Sen ne diyorsun ablacığım? Buradan mı gideceğiz? Ha, açtık burada artık yani. Birinci kata inmen gerekiyor. Bunu mu kapatacağım? Kapattım bunu. Aha şimdi birinci kata mı ineceğim? Aşağı mı ineceğim? Aşağıya nereden ineceğim? Aa, burada. Burada. Uyuyor. Nereden ineceğim abi? Allah Allah. Bir daha basalım. Aha, bu kapı açılıyor. Açılmadı. Birinci kata inmem gerekiyor dedi. İnemiyorum. Buradan mı ineceğim? Buradan mı gideceğim? Ha, buradan gideceğim galiba. Aha, ikinci bölüme geçtik. İkinci bölüme geçtik arkadaşlar. Tamam, sonra vereceğim oyu. Aha. Radyo. Burası banyo.
Giremiyorum ki içeri. Nereden gireceğiz abi? Şu mu? Aha. Ne oldu? Abi balon daha geldi içeri. Bu balonu patlatacağız kesin. Tamam. Şimdi balona gidelim, gerçek hayal dünyasına girelim. Hayal dünyası. Oy. Orada çok karanlık, inmek için bir fenere ihtiyacım var. Fener. Feneri ben bir yerde gördüydüm sanki. Heh, burada. Al abi. Al al. <laughs> Alıyorum diye soruyor bir de. O zaman şuradan gireceğiz. Aha. Oy. Abi burası ne böyle? Bir şey çıkmaz değil mi? Aga be. Aha bu ne? Tabanca şeyi. Oğlum çok karanlık lan. Aha. Bunu da alalım. Bunları mı toplayacağız acaba? Bu ne? Aha, altıgen anahtarı aldık. Nereye gideceğim ki ben? Aha bir şey daha. Şuradan bir gideyim. Yukarı çıkış şeyi var. Burası neresi ki? Aha. Ha, bunları açacağız. Abi. Oyuna bak. Aha. Baban ofise gitmenin bir yolunu bul. Burada bir balon daha var arkadaşlar. Okey. Aa bir şey daha var, bunu alalım. Ha bir şifre daha. Ha, bir şifre daha bulacağız burada. Burada. Bir dakika sınıfta çıkıp şehirlerinin bayrağı mühendis. Abi bir şey daha var. Aldım aldım. Bol bol tabanca, cephane. Tekrar gireceğiz o zaman. Buradan şey arayacağız. Şifre arayacağız arkadaşlar. Şifre hangisi bilmiyorum tabi. Bir yardım çantası aldım. Okey. Aha. Aha. Buldum galiba. Aha bulmaca yapacağız arkadaşlar. 76 bu kesin burası.
Burası kaç? Şöyle. 2 galiba. Bu da 5 mi lan? Yok. 5 olabilir bak. Aha. Şöyle. 4. 76 24 arkadaşlar. 76 24. Hayal dünyasına açık. 76 24. Neredeyiz? Hı, 76 24. 76 20 yok, sil. 24. Aha. Ön kapı anahtarını bulun diyor. Ha, şimdi buna basacağız. Şeye gireceğiz, öbür tarafa gideceğiz. Ha, o karanlık yerden geçip diğer tarafa. Okey. Gidelim abi. Buradan böyle buraya giriliyor mu ya? Kapalı. Peki. Gidelim. Yolumuzu bulalım. Tabii ki kaybolmazsak. Çıkmak sokak. <laughs> Şurası mıydı? Oğlum nerede? Şurası mıydı? Hayır. Burası geldiğimiz yer. Buradan geldim. Şöyle gideyim. Şöyle. Heh, buldum. Oy, zormuş ama. Hayır, bulamadım. Bulamadım, <laughs> bulamadım. Bulamadım arkadaşlar. Nereden gideceğim hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Heh, şimdi buradan böyle böyle. Bu sefer buldum. Zor da olsa. Şimdi hayal dünyası şeyini buradan ön kapı anahtarını bulduyduk. Şunu ha, kapatmamız gerekiyor. Bir dakika. Aha. Bu ne oğlum? Bir sürü geldi. Ne oluyor abi?
I see you.
Aha. Hangisi abi burada? Şu mu? Hadi bu da değil. Ay çok fena korkuyorum şu an. Kaç tane patlatacağım ya? Şurada var bir tane. Oğlum peşimde kovalıyor. Tek kaçabildiğim nokta burası şu an. Nerede? Aha orada orada. Buraya gel bari de bu dikkat çekeyim, buradan gel. Gel buradayım lan. Kaç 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 kaç. Oğlum. Kaç tane patlatacağım ya? Burada bir tane var. Hepsini patlattım. Balon kalmadı ki. Nerede? Burada abi. Koş. Aha geliyor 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 geliyor. Oğlum burada bir sürü var balon. Sıkıştım. Sıkıştım. Oh. Oh, çok gerildim, çok gerildim. Çok gerildim. Buraya girebiliyor mu? Oh be. Oğlum bulacağım diye canım çıktı yemin ederim. Oha çok zordu. Vallahi billahi çok gerildim ya. İnanılmaz gerildim. Heh, çıkıyorum buradan abi. Arkadaşlar bölümü geçtik. Death Park yani bu bölümü bitirdik. Oh çok zordu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.